Evet sevgili izleyenler, sizlere İyidere'nin karlı havasından sesleniyorum. Böyle karlı havaları buralarda bulmak oldukça zor. Haydi Allah'a emanet.
Nereye gidiyoruz?
Alışverişe.
Markete.
<laughs>
<laughs>
Aha, kamera.
Kar vlogu.
<laughs>
<laughs> 40 yılın başında bir kar yağdı.
Onu da tek kamera tutuyor.
Senenin ilk karı. Bugün 13 Ocak Cumartesi. Gece başladı yağmaya ama ara ara yağmura döndü. Çok tutmadı. <laughs>
He, tamam. Benim niyetlendiğim şeyi söylemiyorum. Gel.
Şahane.
En son karlı vlog attığımızda Ridos Otel'deydik, hatırlıyor musun?
Aynen evet. Geçtiğimiz yıl Şubat.
Hadi gidelim, ellerimiz çok ağır.
Tamam hadi gidelim.
Ortam çok güzel ama çok iyi zaman yok.
<laughs> Yavaş.
Koynuma girdi. Şu an üşüyorum, kulaklarım buz tuttu.
Kafanı kapatabilirsin bir seçenek mesela ama saçın ıslak.
Ama o zaman da çok şey olmuyor. Saçlarım karlı gözükmüyor böyle. Allah de abi, aman dikkat.
<laughs> Eyvah eyvah. Bu kadar tutacağını tahmin etmemiştik. Markete girip çıktık. Gelene kadar şahane yağıyor ama. Oh sessizlik. Ay şu an o kadar güzel görünüyor ki.
Ben mi?
<laughs> Evet, hem sen hem kar. Şahane gözüküyor.
Teveccühünüz efendim, teşekkür ediyorum. Yağsın da diyorum, bayağı bir mikrobu kırılsın şu memleketin.
Evet.
Hastalıktan bir mahvolduk. Gerçi yine aynı. Yani sonuç
Şöyle ekrana dokunsaydım ama karı şey de önemli değil mi?
bilmiyorum şu an neyin yapıyor ama en azından tanıştırayım efendim. Kameramanımız. Bedavaya çalıştırıyorum. <laughs> Bu aralar ses kayıtları da paylaşmaya başladık. Yani aslında her şeyi tek bir kanaldan devam ettireceğiz. O yüzden ara sıra ses kayıtları da paylaşabilirim. Bakalım, her şey bir yerde, en azından derli toplu tek bir noktada bütün hatıralarımızı biriktirmeye çalışacağız.
Aynen. Şöyle biraz etrafı da alayım orada.
Hatta <laughs> şeyle başlayayım. Geçen gün işe gittiğimde, işte demeyeyim ona, çok garip geliyor iş demek.
Ney?
Kuruma gittiğimde böyle girişte çok kısa bir video çekmiştim. Onu paylaşamamıştım. Dur buraya onu ekleyeyim. Birkaç hafta önceydi ama buraya onu ekleyeyim.
Hayırlı sabahlar. Yolda gelirken kendime doğal kitap ayraçları topladım bugün. Ve masamın üzerinde birkaç tane kaktüs var ve onun toprağına yolda gelirken bulduğum bu yosun parçacıklarını, mos parçacıklarını ekliyorum. Neyse şurayı bir toparlayayım. Bu yıl okumak için kendime ilk hedef olarak, yani tamamlamak adına aslında başlamıştım. Zeki Altın'ın, sevgili dostumun son kitabı olan Ormanda Bir Park'a başlamıştım 2023'te. Fakat noktasını koymak 2024'te bugünlere nasip oldu ve bu yılın ilk kitabı olarak bunu bitirmiş oldum. Ve sıradaki kitap bu yılın Gelin Tanış Olalım. Fırat Tanış'tan izleme şansına sahip olduğum harika bir oyundu. Ve uzun zaman etkisinden kurtulamadığım bir oyundu. Bunu okuyacağız. Böyle. Nasılsın bu arada? Bizim Serazat Edebiyat'ın 5. sayısını okudun mu? Ya da haberdar oldun mu hiç? Açıklamaya linkini bırakıyorum. Kıymetli arkadaşlarımla birlikte çıkarttığımız harika bir e-dergi. Yani basılı halde olması için de çeşitli faaliyetlerimiz var ama şu an için başaramıyoruz bunu. Bir gün o da gelecek umarım. Okumayı ihmal etme. Ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linklerden okuyabilirsin. Çok kıymetli, çok güzel çalışmalar var. Bu kadar. Evet.